Bu videoda Kanada'ya gelmek isteyen ve başvuru için henüz karar veremeyen arkadaşlar için çekiyorum. Karar veremedik. Gitsek mi kalsak mı? Ne yapalım bilmiyoruz diyen arkadaşlar. Başvuruyu yapın. Kaybedeceğiniz sadece 185 dolar ve bunun için hayatınızı ertelemeye değmez. Gelmek istiyorsanız sadece başvuruyu yapın. Ve bu TS 2023'ü kaçırırsanız ileride bir gün kesinlikle pişman olursunuz. Eğer Kanada'ya gelmek gibi bir düşünceniz varsa. Çünkü bu gerçekten Türk vatandaşlarına ve Suriye vatandaşlarına sunulan bir loto gibi. Geliyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz, burada bulunduğunuz sürede size 3 yıllık çalışma izni veriliyor ve bu 3 yıllık çalışma izni açık çalışma izni. İstediğiniz her yerde çalışabilirsiniz. Burada 3 sene boyunca kafanız rahat bir şekilde istediğiniz gibi zaman geçirebilirsiniz. Daha sonra bunu elde edebilmeniz çok zor ve bunun için sadece 3 Ocağa kadar zamanınız var. Şu an başvuru yapacağım deseniz zaten ucu ucuna her şey yetişir. Eğer başvuru yapmak gibi bir düşünceniz varsa hemen harekete geçmenizi tavsiye ederim. Aman vize çıkar mı çıkmaz mı, ben ne yaparım orada? Bunları düşünmeyi bırakın. Zamanı gelince hepsinin çözümü bulunuyor. Şimdi diyeceksiniz ki senin için konuşması kolay, zaten oradasın. Hayır, kolay değil. Biz buraya gelene kadar çok şey kat ettik. Çok şeyimizi feda ettik. Önemli olan buraya gelmek için neleri feda edebileceğiniz. Siz bir şeyleri yoluna koymak istiyorsanız, yapmak istiyorsanız bunun için fedakarlık yapmak zorundasınız. Yerinizde oturup düşünerek hiçbir şeyi çözemezsiniz, hiçbir şeyi yapamazsınız. Kanada'ya gelmek mi istiyorsunuz? O zaman evrakları toparlayın, neye ihtiyacınız var araştırın ve başvuruyu siz kendiniz yapın. Kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz. Başkasının yapmasına gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki siz o zaman neden bir danışmanla çalıştınız? Evet, biz bir danışmanla çalıştık çünkü bizim geçen seneden bir reddimiz vardı. O yüzden bir danışmanla çalışmayı tercih ettik. Yanlış bir şey yapıp yeniden red almak istemedik. Bazı arkadaşlar hep soruyor. Yorumlara yazanlar oluyor, özelden yazan oluyor. Siz bunun için ne yaptınız diye. Özel bir şey yapmadık arkadaşlar. Sadece gereken evrakları toparladık ve başvuruyu yaptık. Hepsi bu kadar. Bunun bir sırrı yok. Buraya geldikten sonra sizleri neler bekliyor? Orası tamamen size kalmış. İsterseniz workaway yaparsınız, isterseniz bir süre Airbnb yapıp ondan sonra çalışma izniniz gelince kiralık eve geçersiniz. Tamamen size kalmış. Eşyalı, eşyasız buraya geldiğinizdeki maddi durumunuzla ilgili. Sağdan soldan duyduğunuz şeylere de çok fazla itimat etmeyin. Sizi demoralize etmek isteyenleri dinlemeyin. Kendiniz karar verin. Bunu gerçekten istiyor muyum? Eğer gerçekten istiyorsanız başvuruyu yapın. Burada ömür boyu yaşamanıza gerek yok. Beklersiniz, çalışma izniniz çıkar. Burayı beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmiyorsunuz. Biz de bilmiyorduk. Burası tamamen bir soru işareti. Size kalmış bir şey, beklentinizin ne olduğuyla alakalı. Ben Kanada'ya giderim, birkaç senede zengin olurum, geri dönerim düşüncesiyle buraya geliyorsanız Çok fazla buraya gelmenizi tavsiye etmem açıkçası. Vizenizi alırsınız, buraya gelirsiniz, bir süre yaşarsınız ya da bir süre kalırsınız. Ondan sonra ne yapacağınıza karar verirsiniz.
Süreci kaçırdım veya ben çalışma izniyle gelmek istemiyorum. Çünkü ben çalışma izniyle gelsem bile, 3 sene çalışsam bile benim amacım Kanada'ya göç etmek. Göç etmek için Express Entry'ye başvurmak istiyorum ve bu 3 senenin sonunda başvurduğumda puanım yetmeyecektir diye düşünüyorsanız. Şimdi Express Entry'den biraz detaylıca bahsedeyim. Express Entry Kanada'nın kalıcı oturum iznine başvuru sistemi. Yani göçmenlerin burada daha kalıcı bir hayat kurabilmesi için uygulanan bir çekiliş sistemi. Bu da puanlama sistemiyle çalışıyor. Puanlamada yaş, eğitim, iş deneyimi, Kanada'daki iş deneyimi, Kanada'daki eğitim deneyimi, İngilizce dil seviyesi gibi bir sürü kriter var. Hepsinden bir puan topluyorsunuz. Ondan sonra bu puanın toplamıyla birlikte çekilişe dahil oluyorsunuz ve çekilişten çıktığınızda size davet geldiğinde kalıcı oturum iznine başvurup kalıcı oturum alıyorsunuz. Zaten kalıcı oturumdan bir sonraki aşamada vatandaşlık. Biliyorum çok fazla insan için 3 senelik çalışmak yeterli olmayacaktır kalıcı oturum iznini almakta. Eğer o zaman geldiğinde, yani bundan 3 sene sonra Kanada hükümeti çıkıp da bu açık çalışma izni verdiği insanlar için ekstra bir şey yapmazsa ya da çalışma izinlerini uzatmak gibi olabilir. Onlara ayrı bir çekiliş hakkı tanımak olabilir. Yani bu tarz bir şey yapmazsa çoğumuzun puanı yetmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü yıl geçtikçe yaştan puan kaybediyoruz. Eğer Kanada'da okula gitmezsek son mezun olunan bölüm ve hani Kanada'daki eğitim deneyiminin olmamasından dolayı puan kaybediyoruz. Bunun birçok parametresi var. En kolay yöntem kabul alıp buraya öğrenci vizesi şeklinde gelmek. Eğer çiftseniz devlet kolejlerinden birinden kabul alıp eşlerden biri için öğrenci vizesi, diğeri için açık çalışma izni başvurusu şeklinde buraya gelerek burada kalabilirsiniz. Şöyle bir güzelliği var bunun. 2 sene oluyor okullar genelde. 2 senelik oluyor programlar. Programı bitirdikten sonra 3 senelik Postgraduate Work Permit veriyor devlet size. Yani mezuniyet sonrası çalışma izni. Bu demektir ki 5 seneyi Kanada'da yaşamayı garantileyebilmiş oluyorsunuz. Bunun dezavantajı nedir? Dil bilmeniz lazım. Dil sınavına girip iyi bir puan yapmanız lazım. Ama en büyük dezavantajı finansi olarak çok paranız <laughs> olması lazım. Çünkü kolejler 15 bin ila 30 bin dolar arasında değişiyor yıllık ücretleri. Bunları tabii ki 6 ayda bir ödüyorsunuz. 7500-8000 Kanada doları civarında 6 ayda bir ödüyorsunuz ama sonuçta büyük bir rakam. Başlangıçta bir birikiminiz olması gerekiyor ki buraya geldiğinizde eşlerden işte açık çalışma iznine sahip olan çalışmaya başladığında geçinebilin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yazın, cevaplarız.